Herkese selamlar, herkese merhabalar. 11. sınıflar ayda bir deneme çözmeli demiştik. Hani ısrarla sorularda var. Bugün kim sormuş? Elif Tercan sormuş, Ahmet sormuş, Efecan sormuş. Şimdi aşağıdaki yorumlarda epeyce bir denemeyle alakalı soru var. Önce biraz bunu konuşacağız. Bir de Melike'nin çok güzel bir sorusu var. Hocam biz bu kampla devam edersek 11. sınıfın sonuna kadar konuları çok güzel bir şekilde temizleyebilir miyiz? Nereye kadar geliriz diye ikisini de beraber konuşmuş olacağız. Şimdi geçen hafta 30 küsür binlerde videomuz izlendi. Belki 40 binlere kadar ulaşmıştır. Onu bilmiyoruz. Son gün ne durumda? Ama önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ne kadar çalışırsak çalışalım, ölçülmeyen başarı hiçbir zaman başarı olmuyor. Yani hocam ben 11'i çok iyi bir şekilde hallettiğimi düşünüyorum. Neye göre düşünüyorsun? Yazılılara göre mi? Çözdüğün kaynaklara göre mi? Girdiğin denemelere göre mi? Yani sadece hissiyat, sadece düşünüyorum dediğin zaman maalesef ileride işler sarpa sarabiliyor. O yüzden sana ilk tavsiyemiz şu TYT ile alakalı. Lütfen ama lütfen ayda bir tane denemeni çöz. TYT denemesi. Amaç neydi? Ayda bir sana ayna tutacak aslında. Bizim derdimiz ne? Hatta yorumlarda ısrarla kaynak önerisi soran da olmuş. Ben sana gözüm kapalı ayda bir ayna. Hashtag'imiz de bu. Tamam, <laughs> anlaştık mı? Hatta linkleri de bırakırız gerekirse kolayca ulaşman adına. Hatta burada ortak bu denemeyi çözerek birbirimizin tahmini netleri üzerinden bile konuşmalar gerçekleştirebiliriz. Örnek veriyorum, yani aranızdan birisi çözdü. Ayna denemelerini çok iyi tanıdığım için diyelim ki 55 civarı bir net yaptın. Buna göre hangi dereceye daha yakınız, hangi dereceye daha uzağız, tahminleri, biraz daha böyle hızlanmamız gereken noktaları seninle daha rahat bir şekilde paylaşabilirim diye düşünüyorum. Bu birincisi. Ama hocam şimdi sen de öyle bir şey dedin ki yani ayda bir çözeceğim de ne işe yarayacak ki? Şimdi bak buralara ben birkaç tane fotoğraf koyduracağım. Sadece ayna denemeleri üzerine olan fotoğraflara bak. 4 ayın sonunda yükselişe bir bakmanı istiyorum senden. Şimdi bu öğrencilerim niye bu şekilde yükseldi? İlla bu deneme sayesinde değil. Tabii ki farklı denemelerle de aynı şeyi başarır. Ama kritik soru şu. 4 aylık bir süre zarfında öğrenci boş durmuyor ki. Çalışmalar yapıyor. 4 ayda herhalde biraz da netler yükselsin değil mi? Eğer verimli çalışıyorsa. O yüzden şimdi Melike'nin sorusuna geliyorum. Bu kampı düzenli takip ettiğimizde neyi başaracağız? 1. 12 olmadan dil bilgisi tarafında 12 tane konuyu bitireceğiz. Matematikte en az 12 tane konuyu bitireceğiz. Hatta şöyle bir soru da vardı. Hocam deneme diyorsunuz ama hani denemeler matematik, Türkçe denemesi mi yoksa genel deneme mi? Bu konuda çok güzel bir haber vereyim size. İnşallah ilerleyen zamanlarda matematiğin ilk 12 konu formatındaki denemeleri de karşınızda olacak. Şu anda sürpriz bir proje olarak karşınıza çıkacak o. Ve orada da bir şeyler çözeceğiz. Bakalım olmuş mu olmamış mı gibi düşüncelerimiz de var. Ama asıl nihayetinde bence şu anda matematik genel bölüm denemesi, Türkçe genel bölüm denemesi yerine bütün bir denemeyi çözüp acaba ben 4 ayda nereden nereye gidiyorum, neler yapıyorum gibi bir yükselişi beraber gözlemek zorundayız. Melike'nin sorusu o zaman neydi? Ben bu kampın sonuna geldiğimde ve TYT tarafında bunları bitiririm ama her zaman sözümüz neydi bizim? 11 bizim için en öncelikli olanı. İyi de hocam şimdi ben buradaki planlara baktığımda takip edersem biter mi? Bu tamamen sana bağlı, biliyor musun? Tamamen sana bağlı. Biz oraya gazlar yazmışızdır. Biz oraya edebiyattan bir konu Yazmışızdır. Tarihten bir konu yazmışızdır. Ama senin nasıl çalışacağını biz bilmiyoruz ki. Eğer ki sen hocam çalıştım ve iyi olduğunu düşünüyorum deyip geçersen, bunun yanına kaynak eklemezsen, örnek veriyorum MEB kitabından üzerinden hiç geçmedin. Bu birinci hatandır. İkinci hatan 11. sınıf kaynağı da olabilir. Elindeki X1 AYT kaynağı da olabilir. Bu kaynaktan hiç soru taramadan ben gazları hallettim dedin. Bir de burada bir gariplik var mesela. Sana göre iyi mi diyemeyeceğiz. Sana göre ama aynı zamanda kaynağa göre de iyi olmalı. Tabii ki zor bir kaynak al, kendini çok zorla falan diyemem sana. Herkes kendi seviyesine göre bu kaynağını seçecek ve ona göre adım adım ilerleyecek tayfam. O yüzden lütfen ayda bir olan denemelerden kaçmayın. 11. sınıflarda kaynak bitirmekten korkmayın. 12'ye başladığınızda geride bıraktığınız kaynakların rahatlığı sizi çok çok daha rahatlatacaktır. Şu anda 12. sınıf bir öğrencim var ve bana hatta ilk görüşmemde şunları saydı. Hocam dedi, ben geçen sene Türkçeden zaten şu kaynakları bitirdim. Matematikten zaten şu kaynakları bitirdim. Fizikten şunları, kimyadan bir baktım böyle hakikaten geçmişte en az 3'er 4'er kaynak bitirerek gelmiş. Yıllar öncesinden bir altyapısı var. Ben o zaman ona direkt şunu söyledim. Sadece birer ikişer kaynakla bile 12 sınıfta bu işi çözebiliriz. Eğer layıkıyla bitirirsen sana önereceğim zor kaynakları arkasından sürekli bölüm denemelerine geçebiliriz dedim ve şu anda daha bak şu anda bile biz onunla bölüm denemelerine başladık. İlerleyen zamanlara çok yakın bir zamanda da genel denemelere seri şekilde başlayacağız ve inşallah ilk 20.000 derecesi için harekete geçeceğiz. Tamam mıdır tayfam? Soruların yine varsa haftaya illa kampın hani zaten PDF'i geliyor. Aşağıda yine de ikinci hafta örnek PDF'ler var. Hatta bunu da çok sorun olmuş. Hocam direkt sizinkini kullansak olur mu diye. Tabii ki de olur ama kendine göre lütfen bunu hani bir değiştir. Hani mutlaka senin güncel başka gündemlerin vardır. Ona göre planlama defterini yaz. Tamam. Bunda da anlaşalım ve seni 7 saatlik canlı yayın Pomodoro'muzda inşallah görmüşüzdür. Çünkü sen bu videoyu 7 saatin sonunda izliyorsun. Kimler oradaydı? Aşağıda yorumlar kısmında ben görmek istiyorum. Tamam. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.